Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız, nasılsınız? Bugün Andria ile Çınar dondurma almaya geldiler. Şimdi bakalım hangi renkleri seçmek istiyorlar, hangi tadları. Andria, arkadaşlara merhaba söyledin mi anneciğim? <laughs> Arkadaşlar şimdi <laughs> dondurma peşinde. Hangisini seçiyorsun?
Ben, ben, ben şu renk, ben şu rengarengi seçeceğim.
Hangi külah? Aa, tamam. Çınar'cığım sen?
Ee, ben de şu çikolatalı.
Çikolatalı. Tamam. Çınar da onu seçti.
Ben, ben şu rengarenk külahtan.
Tamam. Andria iki tane top alabilirsin. Hangi renkleri istiyorsun anneciğim?
Bu neydi?
He?
Bu neydi?
Bu gelat. Gelate? Gelate tadı. Bence sen şey e, sevmezsin. Şeftalı Andria. Bu şeftalı.
Bu tuz çikolatalı.
Bu karatut. Portakallı var, çilekli var, kivi var, kavun var. Hangisini seçmek istiyorsun?
Çilekli bir, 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 bir çilekli isterim.
Tamam, çilek bakalım mavi renk hangi?
Bu neydi?
Bu şey sakız tadı.
Bu?
Bu gök mavisi.
Bilmiyorum ben de hangisinden.
Yoğurt.
Hiçbirini sevmiyorum ben.
Merhaba, bu mavi hangi tat? Aa, İtalya karameli Andria.
Anne ben hangisini severim?
Sen bence çilekliyi al Andria.
Çilekli alayım.
He?
Bir de
Bir de ananaslı.
kara,
Ananas tadı da güzel.
kara tut.
Kara tut mu?
Bir de kara tut sevmem mi?
Kara tut bence sevmezsin. Çok ekşi.
Ee, tamam ananas alayım.
Bir ta- Tamam.
Tamam ananas alayım.
Şimdi bakalım Çınar hangi şeyi seçti? Burada da var. Ama Andria sen bunlardan sevmezsin.
Severim.
Biraz tadları çikolata gibi, kahve gibi Andria.
Sözüne yumurta.
Evet. Tiramisu, ondan sonra başka şeyler var.
Siyahlı olandan. Ben şu.
Sen seçtin Andria, çilekli ve ananaslı. Burada Çınar seçiyor, tamam mı anneciğim? Çınar, Çınar'ın sırası. Çınar alsın, ondan sonra sıra sana gelsin.
Ya da sadece külah parasını ödersiniz.
Tamam, sadece külah parasını ödeyeyim. Üç top fazla gelir çünkü çocuğa. Normal bir şeyde sadece karamel alayım o zaman. Ay Andrea söylesin önce.
Yok yok, bitsin, ondan sonra Andria kendisini söyler. Ben Andria'ya söylerim. Yok yok yok, yok canım yok, sen al, ondan sonra Andria alır. Anneciğim biz gelelim buradan. Biz de alırız, tamam mı?
Efendim?
Bir
Biz bu renkten külah istiyoruz. Rengarenk külahtan.
Üç top oluyormuş şans onda.
Kaç tane top olur? Üç mü? O zaman bir tane çilek.
çiğ alayım.
Evet.
Kivi. Bir çi, bir çilek,
Ondan sonra yok yok ananaslı.
ananas ve kivi.
Kivi yok. Bu sakız tadı mı? Bu bir tane de bundan olsun.
Ya ananas sakız istemiyorum.
Fereşte ben bunları ödeyip
İstemiyor musun? Tamam, hangisini istiyorsun?
İstiyorum ya kivi.
Kivi koyun lütfen. Tamam ama sinirli olma, tamam mı?
Hep, hep ben istiyorum ama dondurma.
Tamam anneciğim, ben öyle sandım.
Ben
Teşekkür ederim, sağ olun. Şu afiyetle ye. Oy, kocaman oldu Andria.
Ekmeği nerede?
Çınar nerede? Şimdi güzel arkadaşlarımız ödemeye gidiyoruz Andria ile. Andria, arkadaşlara bir göster dondurmanı. Ay arkadaşlar, kocaman dondurma aldı Andria. Tamam, burada.
Kivi de delirdi.
Nasıl tadı? O diyelim arkadaşlar burada. O ne güzel bir şeyler var arkadaşlar. Abur cuburlar, teşekkür ederim. Onayladı mı? Teşekkür ederim. İyi günler. Gidelim.
Benimki daha kocaman.
Şimdi şimdi çocuklar, şimdi çocuklar oturalım mı?
böyle yürüyerek mi gidelim oturup yesin?
Tamam, oturalım.
Aynen oturun biraz.
Rahatınıza bakın, güzelce yiyin. Afiyet olsun size. Bakalım tadı nasıl arkadaşlar? Çınar'cığım güzel mi tadı?
Fereşte sen gel.
Teşekkür ederim canım. Andria, senin tadı nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Ama kocaman aldın. Seninki kocaman. Şimdi güzel arkadaşlarımız, Andria ile Çınar dondurmalarını yesin. Bu videodan da bu kadar olsun. Sizinle de paylaşmak istiyorduk. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolarımız var. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay Andria, bay bay yap. Olsun olsun, bay bay yap.
Bye bye.
Çınar'cığım bay bay.